Bu kavşağın çok iyi çalışılması gerekiyordu. Trafikte en az zamanın kaybedileceği iş süreçlerini planlamak gerekiyordu. Arkadaşlar bunun üzerinde gerçekten çok çalıştılar. Üzerinde bulunduğumuz bölümde uygulanan bir jeofoam teknolojisiyle zemin yapısının iyi olmadığı yerlerde hafif malzemelerle zemini takviye etmek, yapılacak olan beton zeminle de işi hızlandırmak, mukavemetli hale getirmek açısından bir yaklaşım sergilendi. Arkadaşlarımız hem otobüslerin saatlerini hem vapur saatlerini düzenlediler. Vapurun tarifelerini yarıya düşürdüler. Otoparkları ücretsiz hale getirdiler ki bu inşaat esnasında zorluklar ortadan kalksın. Ayrıca inşaat esnasında trafikteki iki şerit akış hiçbir şekilde kesintiye uğramadan devam edecek. Önemli aksiyonlardan bir tanesi de burada uygulanan teknolojiyle 9000 kamyonun trafiğe çıkması engellenmiş oldu. Hem de o kamyonların trafiğe çıkış zamanı, onların yol açtığı emisyon açısından da çok ciddi farklar var. 3000 ağacın bir yılda temizleyeceği bir karbon emisyonu hiç ortaya çıkmadan halledilmiş oldu. Ekonomik açıdan da tasarruf sağlandı. O kadar hafriyatın buraya getirilmesi, onun yol açacağı trafikteki zaman kaybı da önlenmiş oldu. Toplamda 350 milyon gibi bir tasarruf elde edilmiş oldu. İnşallah yaz aylarına geldiğimizde konforunu da şehir yavaş yavaş hissetmeye başlayacak. Bu çalışmanın Başiskelemize, İzmit'e, Gölcük'e hayırlı olmasını bir kez daha niyaz ediyorum.